Yo, iyi, rahat ediyorsun orada.
Merhaba arkadaşlar, bugün soy ağacındaki Minecraft efsanelerini ismini söylüyorum. Şimdi başlamadan nasıl yazacağınız burada görünüyor. İşaretleyeyim direkt. Şurada gözüküyor zaten. Soy ağacı yazmak gerekmiyor. Böyle yazsanız yeter. Zaten birazdan nasıl yapma isimlerini siz de öğreneceksiniz. Adlarını benim de bilmediklerim var. Şimdi başlıyoruz.
Hadi konuş.
İlk efsanemize başlıyoruz. Şimdi göstereceğim efsaneden daire içine alacağım. Siz de görürsünüz zaten. Şimdi şuradan tamam. Şimdi ilk efsane en altta gördüğünüz üzere iki efsaneyi göstereceğim. En alt en soldaki Necromancer. Zaten daire içine alıyorum. Bu. Şimdi şu daire aldığım efsanenin adını bilmiyorum. O yüzden bunu söylemeyeceğim. Diğerine geçiyoruz. Diğerinin ismi ise Fallout. Bunu başka bir YouTuber'dan öğrenmiştim zaten. Bunu biliyorum. Şimdi sıra şu, şuradaki. Bunun ismini tahmin edebilenler var. Bunun ismi Iceman. Zaten görünümünden de anlamışsınızdır. Şimdi sıra diğerinde. Diğerinin ismi ise Hoodie. Bu daire içine alıyorum. Ama şunun ismini de unuttum. Çirkinler soy ağacındaki son yerdeki karedeki yer kişisi Elhargos. Bunu zaten bazı kişiler biliyor olabilir. Şimdi sıra Şuradaki yerde de bu soy ağacında, yani kurban soy ağacı. Tamam, ismini unutamadım, hatırlayamadım. Bir şeydi ya. Hatırlamadım. Neyse. En başta buradakiyle başlıyoruz. Bunun adı Blood Sky Avi. Zaten bunu bilenleriniz olabilir. Buradaki ise Enigma. Bu da daire içine aldım. En sondaki ise Fallen. Zaten bunu bilenleriniz olabilir. Şimdi sıra Codman soyacında. Buradakilerin hepsini bilmiyorum. En baştan başlayalım. Buradaki efsanemizin adı ise Buradaki efsanemizin adı ise Dolar sıfır yedi. Sıra diğerinde bu efsanemizin adı ise Billy. Bunu zaten bilenleriniz zaten olabilir. Şimdi buraya geçiyoruz. Bunun ismi dört taştı galiba. Ben öyle hatırlıyorum. Buradaki ise sıfır sıfır otuz iki. Ama şuradakininkini hatırlamıyorum. Bir de şuradakininkini bilmiyor muydu, hatırlamıyor muydu? Şuradakinin adı ise Cassandra. Yuvarlak içine alıyorum zaten. Kare. Yuvarlak alamıyor mu? Buradaki ise White Rex. Bunu zaten bilenleriniz olabilir. Diğer şunu bilmiyor. Şunu bilmediğim için bunu saymayacağım. Şurada Bowman var. Zaten başka da soy ağacı kalmadı. Görüşürüz. Bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.